Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan ve hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan içerik, yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle, sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Bu kapsamda yaşanacak olumlu ya da olumsuz durumlardan SİYONACCİ kanalı sorumlu tutulamaz.
Herkese merhaba arkadaşlar. SİYONACCİ YouTube kanalına hoş geldiniz. Total 2 grafiğiyle karşınızdayım. Haftalık periyotta bir grafik. Bu grafiği bir inceleyelim. Total 2 grafiği bildiğiniz gibi Bitcoin dışında kalan altcoin'lerle alakalı piyasa değerini gösteren bir grafiktir. Ethereum ve ilk 120, 150 altcoin'in özellikle piyasa değerini gösterir. Şu anda da 965 milyar dolarlık bir piyasa değeri olan grafikten bahsediyoruz. Ethereum ve altcoin'lerde. Bu grafiğe baktığınızda 233 haftalık hareketli ortalama net bir şekilde tepki bölgesi ve burası ucuzluk bölgesi olarak gözlemlenebilir. Ancak ucuz olması demek kazanç olacağı anlamına gelmez. Trendin olmadığı yerde kazanç yoktur. Dolayısıyla burada kazanmak için öncelikle haftalıkta burada beyaz, sarı ve mavi ile gördüğünüz ortalamalar 5, 8, 13 ortalamalardır. Bu ortalamanın üzerinde haftalık kapanış görmemiz gerekir. Bu ortalamanın üzerinde haftalık kapanış geldiğinde, özellikle mavi ortalama üzerinde haftalık kapanış geldiğinde yukarı yönlü ticaretin açılabileceği sinyali teknik anlamda gelecektir. Trend anlamında da aynı şekilde gelecektir. Fibonacci'ye baktığımızda, trendin başladığı dipten tepeye bir Fibo attığımızda 0.786 747 milyar doları gösteriyor ve 0.618'de 938,5 milyar doları gösteren yapı var. Burada arkadaşlar bu kırmızı alanın altında kapanışlar olması özellikle altcoin'lerde ve Ethereum'da sıkıntılı süreci başlatacak, daha da sıkıntılı sürecin yaşanmasına sebep olacaktır. Ancak burası geçmişte Çok olumlu ve güzel çalışmış bir yapı ve buranın altında kapanışların olması 0.786'da burada son kale olarak meydana gelecektir. Yani burada 747 milyar dolar artık son kale olabilir. Bunun dışında bizim bir teyitli yukarı yönlü hareketi görebilmemiz için net bir şekilde burada ana düşen ve ara düşen üzerinde kapanışlar görmemiz elzemdir arkadaşlar. Bu da 1 trilyon doların üzerindeki kapanışlarla meydana gelecektir. Buranın üzerindeki kapanışlar akabinde hedef, sonrasında geçilirse ticaret net bir şekilde açılacaktır. Özellikle dibin burası olduğunu farz edelim. Özellikle bu yapıda iki seviye benim için önemli. Birisi 1.33 trilyon dolar, diğeri 1.47 trilyon dolardır. Bu 1.47 trilyon dolar geçildiğinde artık momentumlu bir rally başlangıcı yaşayabiliriz. Burada hedef nereler olabilir? Bunları gözlemlemek adına şöyle bir fibo attığımda yukarıda 2 trilyon dolar, 2,5 trilyon dolar. Ayrıca burada yukarıda ara hedef olarak 3 trilyon dolar ve 3.78 trilyon dolar hedefleri görülebilir ve daha fazlası da yukarıda mevcuttur. En fazla nereye gidebilir? Hani gelir mi bilemeyiz ama en fazla da artık burası boğa sezonunun bittiği noktalar olabilir şeklinde yorumlarız ama en azından buralar potansiyel hedef olarak masaya gelecektir. Bahsettiğimiz kriterler gerçekleşirse. Total 2 ile alakalı anlatacaklarım bunlar. Ayrıca şu aşağıda SİYONACCİ SHIB indikatörü osilatöründen, ucuzluk osilatöründen bahsedecek olursak bu yapıda net bir şekilde aşırı satım bölgesinde ve haftalıkta ucuz olduğundan bahsedebiliriz. Dikkat ederseniz burada özellikle şöyle bakalım. Bu yapıya baktığınızda her 233 haftalık hareketli ortalamaya fiyat değdiğinde aşırı satım bölgesine gelmiş vaziyette. Bakın her 233 ortalama denendiğinde, teyit edildiğinde burada aşırı satım bölgesine gelmiş. Akabinde bir tepki ya da yukarı yönlü trend başlatmış arkadaşlar. Bakın burada da aynı şekilde keza. Şimdi burada da yeni bir trend başlangıcı olabilir. Böyle bir potansiyel var. Özellikle altcoin'lerin çok çok ucuz olduğunu söylemek lazım. Ancak burada if şart şudur arkadaşlar. Bir fiyatın ucuz olması orada birikmişinizle, birikmiş bir meblağla, kenarda birikiminizle bodoslama hemen almak demek değildir. Burada meblağı 5'e 10'a bölerek pasta dilimlerini burada altcoin sepetinde bir yatırım amaçlı sepet oluşturabilirsiniz. Ya da Trend başlamadan eğer buraların ucuz olduğunu düşünüyorsanız ve aylık gelirle alakalı düzenli geliriniz varsa burada ufak ufak toplama tarafında olunabilir. Bu tavsiye olarak değil, sadece mantık, disiplin olarak anlatmaya çalışıyorum. Kazanç trend başlamadan asla görülmeyecektir. Bunu anlamak lazım. Bir de şu teknik disiplinden bahsedeyim. Bir fiyat trendine ya da hareketli ortalamasına mutlaka geri döner. Tamam. Ancak burada bakın, burada döndü. Ortalamasına geri döndü. Ortalamasına geri döndü. Ortalamasına geri döndü. Yukarı gitti, tekrardan geri döndü. Burada trendine geri döndü diye mi almak lazım? Yoksa dönüşü gördükten sonra, bu ana trendten dönüşü gördükten sonra mı almak lazım? Teknik disiplinde dönüşü gördükten sonra almak lazım arkadaşlar. Dolayısıyla bu ortalamalar üzerinde haftalık kapanış, gece 3, pazarı pazartesine bağlayan gece 3 haftalık kapanıştır. Her gün gece 3'te günlük kapanıştır. Ve bu kapanış yukarı yönlü ortalamanın üzerinde bir kapanış görmeden alım yapmak teknik disiplinde hata olabilir. Bunu dipnot olarak belirtmiş olalım. SİYONACCİ YouTube kanalını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Videolarla kanalda devam edeceğiz video çekmeye ve değerlendirmelere devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.